How do you think I'm gonna get along without you when you're gone? Don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. Oh, won't you take me home tonight? Oh, down beside. I want to break free. I want to break free. Who wants to live forever?
Evet, şu anda Londra'da efsanevi sanatçı Freddie Mercury'nin evinin önündeyiz. Ee, gördüğünüz gibi buradan içeri girişler yasak ama biz sizin için özel bir çekim yaptık. Hadi izleyelim.
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. So you think you can stop me and spit my
Bizi Londra'da çok güzel misafir eden BuzzMyVideos ailesine çok teşekkür ediyoruz. Eğer siz de partner olmak istiyorsanız bu linkten BuzzMyVideos'a ulaşabilirsiniz.
Sing it. We will, we will rock you. We will, we will rock you.